Ve sevgili akrep burçları, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Umarım iyisinizdir. Temmuz ayındaki rehberliğinizi almak için buradayız. Güneşiniz, ay burcunuz, yükselen burcunuz akrepse bu video sizin için hazırlandı. Her zaman olduğu gibi melek kartlarımdan kart çekerek başlayacağım. Tekamülünüze en uygun yanıtlar olmasına niyet ediyorum. Bakalım Temmuz ayı sana neler getirecek, hangi güzel fırsatları sunacak, birlikte bakalım. Evet, bir kartımız geldi. Huzurun sezi, iç huzur, dinginlik ve denge. Wow. Arp'ın da çok değişik bir enerjisi var. Çok severim. Başka var mı? Böyle bir kartlar çok hareketliydi. O yüzden anlamıştım. Başarı meleği, başarı, hedeflere ulaşma ve odaklanma dedi. Çok güzel. Sevgili Akrep Burcu. Neyi hedeflediysen kolaylıkla ulaşmanı niyet ediyorum. Evet, genel enerji kartlarından da bakalım neler gelecek. Gizli yaşanan aşk, platonik aşk, korkular ve ego dedi. Başka? İki enerji kartımız daha geldi. Hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın, onu anlamaya çalış dedi. Şansın, bahtın açılıyor, güçlü enerjiler seni destekliyor ve istediğini elde edebilme gücü veriyor sevgili akrep burçları. Bu 44, bu da 4. Dörtlere takıldım. Dörtlü vakitler senin için önemli olabilir. Güzellikler getirsin diyelim şimdiden. 4 biraz numerolojik olarak gücü, eril enerjiyi de temsil eder. Tabii başarıya ulaşmak için biraz eril enerjiyi kullanabiliyoruz hedeflerimize ulaşırken. İçimizdeki eril enerjiyle daha çok çalışıyoruz. Ama bir yandan da ego da yaratabilir. Egoya da dikkat edelim diyorum ve devam ediyorum. Bakalım tarot destemizden neler gelecek. Akrep burçları. Mantıklı kararlar alarak başlıyorsun ve tahtınla devam ediyorsun. İmparator enerjileriyle Temmuz ayına giriş yapıyorsun. Çok güzel. Evet. Tılsım dörtlüsü. Yıkılan kule.
Kılıç Prensi ve İmparatoriçe. Yani ilk hafta biraz böyle iniş çıkış varmış gibi gösteriyor aslında ama şimdi hemen hızlıca güzelce yorumlayalım. Şimdi ne dedik? Aslında Temmuz ayına girerken keskin, mantıklı kararlar alarak ilerleyeceksin ve bu seni aslında imparator enerjisine taşıyacak. Biraz böyle yani imparator enerjisi diyorum ama cinsiyete takılmayın. Ama belki biraz daha eril enerjisi yüksek, bu kadar boşuna konuşmadık muhtemelen. Eril enerjiyle biraz daha hareket ediyor olacaksın. Sahip olduklarını korumak senin için önemli. Özellikle maddi anlamda kendini daha güvende, daha istikrarlı hissetmek için sahip olduğun enerjileri korumak isteyeceksin. Artık hangi değerler senin için önemliyse maddi anlamda özellikle altını çizeyim. Yıkılan kule geldi. Haftanın, yani Temmuz ayının ilk haftasının böyle sonuna doğru, yani ilk 10 günlük dilimin ortalarında belki yıkılan kule kartıyla bir şeyleri bitireceksin sevgili Akrep Burcu. Bu tabii ki bile isteye değil aslında, bir şeyler bitecek, yani ani bir şekilde beklemediğin bir anda bir şeyler bitecek ve yeniden aslında yeni başlayan şey küçük ama keskin bir şekilde başlayacak. Bu Uranüs etkisi gibi düşün. Yani beklemediğin bir şey son bulacak senin için. Ama her ne oluyorsa aslında en yüksek hayrına olacak. Belki de bu seni imparatoriçe tahtına yerleştiriyor olacak. Temmuz ayının ilk dilimine baktığımızda devam ediyorum. Değnek altılısıyla zaferi kucaklayacaksınız sevgili akrepler. Kart gelmek istedi. Ve kendini maddi manevi, özellikle maddi anlamda çok değerli hissedeceksin. Tatmin olmuş hissedeceksin. Ve burada özellikle zafer senin ve bu seni gerçekten maddi anlamda özellikle bir zaferden bahsediyorum burada. Sana iyi hissettirecek. Özellikle Temmuz ayının ikinci 10 günlük dilimini değerlendirdiğimizde. Ve burada yaşça büyük kadın arkadaşlarım varsa ya da dostlarım varsa onlardan bilgeliklerinden destek alacaksın. Ya da belki de kendi içsel bilgeliğinle, senin de çünkü sezgisel anlamda maneviyatında güçlü birçok akrep burcu arkadaşlarımız bu şekilde. Ya yaşça büyük birilerinden destek alabilirsin ya da kendi içsel bilgeliğinle destek alacaksın ya da kendi içsel bilgeliğinle yol alacaksın ve küçük de olsa bir yatırım, bir birikim, maddi anlamda küçük adımlar atıyor olacaksın hayatınla ilgili.
Evet. Ve bu küçük adımlar aslında seni daha sağlam, istikrarlı, ayakları yere basan bir adım atmanı sağlayacak sevgili Akrep Burcu. İkilem yaşadığın konular her neyse bunları biraz daha değerlendireceksin belki. Biraz daha içsel anlamda harekete sürüklemeyecek seni yani. Biraz böyle ikilemlerin sana sende yarattığı izleri belki değerlendireceksin. Bu noktada böyle harekete geçmek istemeyeceksin, hareket etmeyeceksin. Belki de edemeyeceksin yani. Bir hamle yapmak istemiyorum da diyebilirsin. Elim kolum bağlı, bekleyeceğim diyebilirsin. Bir yıldız gibi parladığını görüyoruz. Özellikle ay sonuna doğru ilerlerken. Yıldız kartı hem parlamakla ilgili gerçekten ama bir yandan da böyle belirsizlikleri belki yönetmek zorunda kalacağın. Bu anlamda meditasyonlara biraz daha yönelebilirsin. O belirsizliklerde kendinle baş başa kalarak üstesinden gelebilirsin. Devam ediyorum. Evet. Tılsım üçlüsü ve değnek şövalyesi ve sevgili akrep burçları. Yıldız kartından sonra, bu belirsizliklerden sonra belki ay sonuna doğru bir sözleşme yapabilirsin. Kendinle bir sözleşme yapabilirsin belki ama özellikle 18 Temmuz'dan sonra retroda başlayacağı için belki yapacağın sözleşmelere dikkat edebilirsin. Dikkat etmeni öneririm. Yeniden tekrarlı işler yapmamak için, daha doğru kararlar almak için belki retronun geçmesini Ağustos ayına doğru ilerlerken bekleyebilirsin diyorum. 8'li vakitlere de dikkat edebilirsin. Özellikle 4, 8 bakımın vurgusuydu. Dörtlü vakitler 4, 14, 24, 8, 18, 28 tarihli günler senin için kritik, önemli günler olacak. Notu alabilirsin istersen. Peki bakalım. Bu sözleşme sana nasıl bir katkı sağlar? Bunu sormak istiyorum senin adına. Bu sözleşme senin aslında mücadelenin sonunu getirecek. Her neyle mücadele ettiysen bu döneme kadar, çünkü bu yeni bir mücadele alanı değil aslında, geçmişten belki 10 aydır mücadele ettiğin alanlarla ilgili sana bir başarı getirecek. Yani retroda olsa belki gerçekten bu sözleşmeyi yapmaya ihtiyacın vardır. Çünkü hem seni daha dengeli hem de gerçekten daha başarılı hissedecek bir sözleşme olacak. Nasıl bir katkı sağlar diye sorduğumda aldığım cevaplar bunlardı. Şimdi şifa olsun diliyorum Temmuz ayı. Yüksek benliğinden mesajlar alacağım. Senin için Temmuz ayında var mı mesajı yüksek benliğinin? İçinizdeki cadıyı uyandırın, içinizdeki gücü keşfedin, gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı dedi.
Açık fikirli olun, insanlarla işbirliği yapın, her şeyi tek başınıza halletmenize gerek yok dedi. Burada bir kadın dostumuz gelmişti. Ona dikkat edebilirsiniz. Şurada bir değnek şövalyemiz var. Yine ateş elementinden birilerinden de destek alabilirsiniz. Sözleşme için özellikle. Ve ilahi zamanlama, sabırlı olun. Çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İlahi zamanlamaya güvenin dedi. Son olarak evrenden mesajlarınızı alalım varsa Temmuz ayı için, sevgili akrep burçları için hangi mesajlar rehberlik eder? Evet. Hiç yoktan bir şeyler yaratabilirsin dedi. Başka var mı? Evet. Spiritüel gelişime daha fazla zaman ayır dedi. Burada huzurun sesi, iç huzur, dinginlik, denge, bunlar senin için önemli konular. O yüzden biraz daha belki meditasyona ağırlık verebilirsin. İç sesini dinleyebilirsin. Öğrendiklerini kucakla ve deneyimlerine değer ver. Çünkü evren bilmeni istiyor dedi. Başka var mı? Son kez soralım. Şu da gelmek istedi. Kalbin doğru yolu biliyor. O yöne doğru koş dedi sevgili Akrep Burcu. Temmuz ayı sana burada duyduğun, burada gördüğün her mesajdan çok daha güzellerini somut bir şekilde hayatına getirsin diliyorum. Kolaylıkla ve sevgiyle olsun. Kanala abone olduğun için, yorum ve beğeni bıraktığın için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kal.